Adaletin asıl değeri, dokunulmaz sanılanların yargılandığı gün ortaya çıkar. 2014'te Korean Air'in New York-Seul uçağında şirketin sahibinin kızı Heather Cho'ya makadamya fıstığı tabakta değil, pakette sunuldu. Cho bu durumu hakaret saydı ve öfkeye kapıldı. Kabin memurlarına özür dilemeleri için baskı yaptı. Babasının gücünü kullanmakla tehdit etti ve kabin amirinin uçaktan indirilmesini emretti. Uçak kapıya geri döndü, uçuş ciddi şekilde gecikti. Olay kısa sürede Nut Rage, yani fıstık öfkesi olarak dünyaya yayıldı. Güney Kore halkı bu ayrıcalıklı tavra öfkeyle karşılık verdi. Ertesi gün CEO olan babası kameraların karşısına geçti. Kızını özür diletti. Kendisi de "Onu doğru yetiştiremedim, ulustan af diliyorum" dedi. Heather Cho, insan onurunu zedelemekten suçlu bulundu ve 20 ay hapis cezası aldı. Sizce de adalet burada olduğu gibi her seferinde yerini buluyor mu?